Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şahin Yaldır. Bugün size yeni telefonumu tanıtacağım. Hadi başlayalım. Bu eski telefonum arkadaşlar. Bakın, Samsung eski telefon. Böyle. Bu da yeni telefonum. Biraz çatlak ama yani onları düzelteceğiz böyle. Açıyorum. L yavaş olsun. Biraz rahat. Yüreği biraz yavaş. Arkadaşlar, girdim şifreyi. Böyle arkadaşlar. Yüreği yatsa biraz yavaş olsun. Böyle. Bakın arkadaşlar, Minecraft yüklü. Minecraft yüklü. Paralı Minecraft tablette de var. Göstermiştim. Bu da telefonum. Eski telefonda yok arkadaşlar. Bunun hattını buna taktığımız için bu çalışmıyor işte, bakın. Kameradan baktığım için tam göremiyorum, dokunamıyorum. Ha, burada. Çalışmıyor hiçbir şekilde çünkü bunu bunun hattını buna taktık. Ama evlisin, benim değilsin. İşte böyle arkadaşlar. Yeni telefonumu nasıl buldunuz? Yorumları beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz like atın. Hiç beğenmediyseniz yorum yapın. Bye. Bye.